Salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed kema salleyte ala İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme barik ala Muhammed ve ala ali Muhammed kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahu Ekber. Allahümme gfir li hayyina ve meyyitina ve şahidina ve gaibina ve zekirina ve unsana ve fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Ruhu için El Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem Müslümanlar, çok kıymetli kardeşimiz merhum Fatih Keşaplı'nın cenaze namazını hep birlikte kıldık. Rabbim kılmış olduğumuz namazımızı kabul eylesin. Dualarımızı makbul eylesin. Tabutun üzerindeki örtüde de yazıyor ayeti kerime. Estaizu billah fe izâ câe eceluhum sa'aten la yestahirûne sa'aten ve la yestakdimun. Onların ecelleri geldiği zaman ne bir an ertelenebilir, ne bir an önceye alınabilir. İşte 2 gün önce Bozkurt ilçesine, Kastamonu, Bartın, Sinop gibi illerimizde yaşamış olduğumuz bu sel felaketi geldi ve anında bazı kardeşlerimizin vefat etmesine sebep oldu. Ülkemizde bir afetin yaşanmasına sebep oldu. Fatih kardeşimizle ilgili biraz önce aldığım bilgiye göre çevresinde çok sevilen, iyi bir esnaf, herkesin kendisinden memnun olduğu iyi bir Müslüman,
Şeklinde bir bilgi aldık. Müminlerin müminler üzerinde, Müslümanların Müslümanlar üzerinde en önemli haklarından birisi kendisi ile ilgili hüsnü şehadette bulunmak, tezkiyede bulunmaktır. Biz kendisi ile ilgili hüsnü şehadetimizi izhar ediyoruz. Ancak sizlere ben sormak istiyorum. Fatih Keşaplı kardeşimizi hali hayatında nasıl bilirdiniz? Mümin, Müslüman bir kul olduğuna şahitlik eder misiniz? Rabbim şahitliğinizi kabul eylesin. Lütfen kendisine haklarınızı helal ediniz. Helal ediniz. Helal ediniz. Bizler de musallaya geldiğimizde ardımızda nice hüsnü şehadette bulunan insanlar olmayı nasip eylesin. Haklarını bize de helal eden nice insanlar olmasını nasip eylesin inşallah. Değerli kardeşlerim, muhterem Cumhurbaşkanımız aramızda hem afetle ilgili hem Fatih kardeşimizle ilgili mutlaka duyguları olacaktır. Ben mikrofonu kendisine arz ediyorum. Buyurun Sayın Cumhurbaşkanım.
Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, Fatih kardeşimizin cenaze namazını muhterem Diyanet İşleri Başkanımızın riyasetinde kılmış bulunuyoruz. Rabbim cenaze namazımızı kabul eylesin. Ve Estaizu billah, bismillah, küllü nefsin zâikatul mevt. Her nefis ölümü tadacaktır. Bunun nerede, nasıl olacağı belli değil. Tıpkı Fatih kardeşimizde de olduğu gibi. Yani şöyle bir an önce sorulsa acaba böyle bir şey olur mu diye, kimse nerede, nasıl olacağını veya hocamızın da okuduğu ayette ifadesini bulan Ne zaman olacağına dair bunu ifade etmek mümkün değildi. Netice itibariyle böyle bir sel afeti ve bu sel afetinin neticesinde de Fatih kardeşimizi Hakk'a uğurluyoruz. Rabbim inşallah mekanını cennet eylesin ve sevgili Habibinin Livaül Hamd ismiyle müsemma sancağı altında bizleri haşr-ı cem eylesin. Zaten hocam helalliklerimizi de aldı. Tekrarına da gerek yok. Fakat benim de Fatih'le ilgili arkadaşlardan aldığım tezkiyeler gerçekten onun nedenli samimi olduğunu, sırat-ı müstakim üzere olduğunu öğrendim. Rabbim yar yardımcımız olsun inşallah. İnşallah mekanı cennet olsun. Ruhi için El Fatiha.
Başkanım öbür taraftan çıkış, tırın girişi.